Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, gününüz umarım güzel geçer. Ee, şimdi ben ne yaptım? Bugün cumartesi olduğu için geç kalktık birazcık. Ee, dinlendik. Fakat dün e, biz parka çıktığımız için biraz e, parkın havası bizi çarptı aslında. E, o yüzden biraz boğazlarım falan kötü hissediyorum kendimi. Hani böyle bir hastalık başlangıcı gibi bir şey hissediyorum. E, şimdi biz sabah uyandık, kahvaltı yaptık. Daha kahvaltı sofrasını toplamadan bir baktım yağmur başlamak üzere. Arda'yı giydirdim, hemen hazırlandık, çıktık gittik pazara. Bir baktım pazardan çıktım, zaten çok bir şey almadım, paylaşacağım birazdan. Pazardan çıktım, bir baktım kapkara bulutlar geldi. Yağmur yağdı, yağacak yani o derece. Sonra bir baktım ekmek de yok. Hadi dedim markete girmeden ekmeği de alalım çıkalım. Tam marketten çıktık, hani böyle kovayla dökerler ya suyu. Yağmur bildiğiniz öyle bastırdı ve iki adımlık yerden gidip gelene kadar Arda ile ben sırılsıklam olduk. Ee, bir bakkala da uğramam gerekiyordu ama şu an biraz durdu. Hemen onu da halledip gelirsem çok iyi olur. Bugün hava yağmurlu. Daha dışarı çıkamayız çünkü. Bir bakayım, üstümü değiştirmeden hemen Arda ile gidip gelirsem iyi olacak. Arda da ıslandı ya. Ben de ıslak. Sonra biraz evi toparlayalım. Sonra pazardan aldıklarımı paylaşayım sizinle. Ee, en şey, diğer yerleri toplayayım. Oradan buraya mutfağa gelince hem toplarım hem de pazardan aldıklarımı gösteririm. Bu şekilde cumartesi günlük vloguma hoş geldiniz. Şunu da söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki desteğinize ihtiyacım var. Ee, videolarımı beğenmeyi ve güzel yorum atmayı unutmayınız lütfen. Yorum yapmak için yorum yapmayın arkadaşlar. Ee, hoşuma gitmeyen yorumlar oluyor. Ee, çok umurumda değil ama e, saygılı olmanızı rica ediyorum. Bu şekilde. Umarım e, bu duyurum olması gereken yerlere ulaşmıştır. E, yorum yapmak için boşuna yorum yapıp da o ellerinizi yormayın. Kısacası. Haydi cumartesi günü vloguma hoş geldiniz diyelim tekrardan ve başlayalım. Bakkaldaki işimi de hallettim geldim ama sırılsıklam olduk. Şu halimize bakın. Arda da çok ıslandı. Ben de çok ıslandım. Hava kapalı ya. Telefonum biliyorsunuz karanlıkta güzel çekmiyor. Bugün hep cam kenarlarında çekim yapacağız herhalde. Oo, yorulduk. Şunu.
Neyse biz üstümüzü çıkartalım hadi. Değiştirelim üstümüzü. Al anneciğim bunlar senin. Arda da kendi bunu aldı. Bu arada bunu hatırlıyor musunuz ya? Biz küçükken çok yerdik. Jöle derdik biz buna.
Evet.
Jöle derdik. Şimdi bak Arda da yiyor.
Evet, evet, evet. Onu yiyorsunuz ya. Allah.
Düştü.
Onu yiyorsunuz ya. Zaten bunu kanı oluyormuş.
Hmm, değişiyor ama hem portakallısı.
Ama bu da var.
Evet, hem portakallısı var. Hem aa, yağmur da ıslandı, tızlandı şu anda.
Size söyleyeyim mi? Size bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Hep yağmur yağıyor, ıslanmış.
Evet, üstümüz ıslandı. Çok ıslandık biz. Neyse üstümüzü çıkartalım, değiştirelim, hasta olmayalım.
Evet.
Evimi topladım, diğer yerleri. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz dağınık mutfağımı toplayacağım. Haydi.
Ne oldu?
İşim var Bunu kalsın tamam yapalım.
Tamam.
Yok yapamaz.
Yaptın mı?
Evet.
Üstünü düzelt anne.
Düzelttim.
Aferin bebeğim benim. Git odanın kapısını kapat, banyo yapacaksın, soğumasın orası. Tamam.
Tamam.
Hadi anneciğim. Gel sana bir tane salatalık vereyim.
Tamam. Yeter artık vereceğim.
Ye ye.
Bak mesela ne yapıyor bebek? Bak. Ya hadi.
O kadar küçük bir kapıyı kapat. Evet, makineyi yerleştirdim. Şimdi e, tepsilerimi yıkayacağım. Yalnız sabah size bahsettim ya, e, dün parka gittim diye, gerçekten boğazlarım kötü. Gerçekten. Tepsilerimi yıkayayım, burayı temizleyeyim. Sonra size pazardan aldıklarımı göstereyim. Öyle bir şey almadım ama inanın ki iki yüz T L gitti yani. iki üç parça bir şey aldım. Şöyle elde yıkanacaklarımızı da yıkadık. Şunları kaldıralım. Şurayı bir güzel silelim. Şimdi bu tarafa geçelim.
Şimdi size pazardan aldıklarımı göstereyim. Şöyle biraz muz aldım. Az aldım yani muzu. Zaten yani hani elma, ayva, portakal, mandalina vardı. Muzu az aldım şöyle. Şurada kalsın. Arda çilek seviyordu. Çilek aldım Arda'ya. Bunu birazdan Arda'ya vereceğim. Sonra ne aldım? Salatalık aldım. Bir kilo bile değil. yirmi beş lira zaten kilosu. Ee, roka aldım. Turp aldım. Limon aldım. Çünkü bugün ee, menümde balık var. O yüzden balık malzemeleri aldım yani yanına. Bu çantamız bu kadar. Ayrıyetten balığım var. Şimdi bunu yıkayıp süzüp, süzeceğim. Ve marketten de Arda'ya şöyle su aldım. Bunlar güzel oluyor el altında hemen. İyi oluyor yani. Pazardan aldıklarım bu kadar. Şimdi bunları yerleştireyim. Evet, evi topladım. Mutfağı da temizledim. Sadece salata ve balık kızartacağım ama ondan öncesi Arda Bey'i yıkamam gerekiyor. Arda'yı yıkadıktan sonra e, yemek yeriz. Sonra ders çalıştırırım. E, bakalım. Şimdi Arda'yı yıkamam lazım ama yoruldum. Bir de böyle dedim ya, dünden dolayı boğazlarım ağrıyor. Halsizlik var biraz. O yüzden dinlenmek de istiyorum. Neyse şu Arda'yı yıkayayım. Temiz olsun oğluşum. Sonrasına bakacağız. Oğlumu banyo yaptırdım. Üstünü giydirdim. Tertemiz oldu.
Evet.
Saçını tarayalım, sonra saçını kurutalım.
Evet. Ben bugün ne yaptım biliyor musunuz? Balık.
Balık yiyecek Arda bugün.
Evet. Baba bir götürürse sabah ben peşteşe oynayacağız arkadaşlar. Değil mi anne?
Evet.
Ben annemi yeneceğim.
Zaten hep sen yeniyorsun.
Tamam sen yen. Anne bir kere sen yen.
Hı.
O zaman ben yenim, tamam.
Tamam.
İstediğin yok, ben yeneceğim. <laughs> Anne.
Bakayım. Yakışıklı oldu.
Bakayım kokla bakayım saçım.
Oh, mis gibi kokuyor, mis.
Ben seni kokayım bakayım.
Ben de mis gibi kokuyorum.
Aha. E sen ne kokuyorsun?
Evet arkadaşlar, ben bugün fazlasıyla yoruldum. Kendimi de çok iyi hissetmiyorum. Arda'yı da banyo yaptırdığıma göre yemek hazırlığına başlayayım. Fakat ben yemeği hazırlayacağım ama vlogumun burada sonuna geldik. Ee, biraz dinleneyim ben de. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kalp, kalp, kalp.